Bropalar, bugün sizlere YouTube'a video yüklerken nelere dikkat ediyoruz, ne gibi ayarlar yapıyoruz onları göstereceğim. Çünkü daha önce YouTube ile ilgili bir oynatma listesi hazırlamıştım. Yani burada da bir sürü video vardı. Gidin kesin izleyin bak. YouTube kanalı açıp içerik yapacaksanız YouTube kanalı nasıl açılır, nasıl büyütülür, nasıl video izlenir, YouTube'da keyword kanal ayarları nasıl yapılır gibi bir sürü video var. Bunun üzerine bir de YouTube kanal incelemeleri bölümü var. O bölümlerdeki videoları da izleyip bitirirseniz YouTube hakkında çok fikir sahibi olursunuz. Ama burada en çok yazılan yorum şuydu. YouTube'a bir video yüklerken hangi ayarlara daha çok dikkat ediyorsun? Hangi şekilde yüklüyorsun? Çünkü bir sürü ayar var aslında YouTube'a video yüklerken. Çekip at yapmıyoruz. Burada bir sürü ayar yapıyoruz. Bunları sizlere göstereceğim şimdi. Sizden de bir ricam var. Eğer bu videoyu 5000 like yaparsanız YouTube kanal açıları biraz daha genişletip YouTube'a bir oyun kanalı açıp bunun varsayılan ayarlarını yapıp o kanala özel olarak bilgiler vesaire gireceğim. Böylelikle baştan sona bir oyun kanalı yapmış olacağız kankalar. Güzel bir içerik olacak. O yüzden 5000 like'a basarsan bu videoyu yapmış olurum. Şimdi bilgisayarımıza geçelim. YouTube'da bir video yüklerken en çok hangi ayarlara dikkat ediyoruz görelim kankiler. Şimdi burada YouTube ana sayfam var. Karman çorman artık yani her şey var YouTube ana sayfamda. Burada da yüklediğim son videolarım var. En son yükleyeceğim yani yüklemiş olduğum video ucuz ekipmanlar. Bu videoyu YouTube'a yükleyeceğiz. Nasıl yüklüyoruz? Şimdi ilk önce Photoshop'a gireceğiz çünkü Photoshop dersleri, kapak fotoğrafı nasıl yapılır gibi videolarda zaten çokça kez yaptım. Yani bunu unutmamışsındır. Dosyadan gelip son projemi açıyorum. Son projem bu şekilde. Yani kapak fotoğrafı tasarlamışım. Bu kapak fotoğrafını DPI yani inç başına düşen noktası fazlaysa eğer bu kapak fotoğrafını çıkardığında fazla böyle megabaytlara çıkarabilirsin. Yani dosya boyutu büyük olur. Bu yüzden dosyaya geliyorsun. Bir kopyayı kaydet veya farklı kaydet bölümünden JPEG seçtiğinde aslında burada göreceğin üzere kaydet dediğimizde burada 1.4 megabayt çıkarıyor. Bu ön izlemeyi kapatıp açtığında görebilirsin kaç megabayt çıkaracağını. Yani burada sana tahmini bir değer veriyor. Eğer ki bu çıkaracağın kapak fotoğrafı tahmini dosya boyutu burada yüksekse ve YouTube'a yüklerken 2 megabayt üstüne hata verir. Bunu göstermiş olayım dedim. Buradan iptal de buradan dosyaya tıklayıp dışa aktar, farklı dışa aktar diyerek burada daha düşük megabaytlarda dosya boyutları alabilirsin kankam. Mesela burada geldik 186 megabaytlık bir çıktı aldık. Masa üstüne de kaydettik. Gördüğün üzere kalitede hiçbir kayıp yaşamazken bunun üzerine geldiğinde 186 kilobayta çıkarabiliyorsun. Bu yüzden bu ayar çok önemli kankalar. Photoshop'ta kapak fotoğrafı tasarladıysanız normal farklı kaydette çok yüksek megabaytlarda çıkabilir. O yüzden bu farklı dışa aktar seçeneğini de bence bir görün derim. Şimdi YouTube'a girelim. Buradan tıklayıp YouTube Studio'ya gidebilirsiniz veya direkt olarak oluştur dedikten sonra video yükle diyorsunuz. Şimdi burada videomuzu çekip üzerine bırakmamız aslında video yüklemek için yeterli ama bunu kapatıyoruz. Geliyoruz kanalımızdayken burada ayarlar bölümüne tıklıyoruz. Ayarlar bölümüne gittiğimizde burada yükleme varsayılanları diye bir yer var. Eğer ki bu yükleme varsayılanlarına işte örnek bir Başlık yazıp bu şekilde bir açıklama bölümü bırakırsanız gördüğünüz gibi bütün videolara bu şekilde etki edecek. Bunu mesela sildim. Hashtagleri koymak istemiyorum artık. Burada da Premiere Pro 2023 yazdım ve bu şekilde bir ayar yaptım. Altına da etiketler. Hangi etiketlerin geldiğini görüyorsunuz. Burada görünürlük yine gizli olarak kalsın. Gelişmiş ayarlar. Gelişmiş ayarları da buradan görebilirsiniz. Para kazanmada aynı şekilde. Kaydet dediğinizde şimdi oluştur deyip video yükle dediğinizde hemen videomuzu çekip atıyoruz ve bu şekilde artık videoyu attığımızda bizim için aynı bu örnek başlıkla vesaire geliyor. Bu şekilde zamandan kazanabilirsiniz. Her video için ayrı ayrı başlık, ayrı ayrı işte bir açıklama girmekten ziyade böyle şablon oluşturup bunu sonradan değiştirebilirsiniz. Bilmeyenler olabilir. O yüzden aktarmış olayım. Şimdi başlık yazarken aslında dikkat ettiğim şey şu. Eğer ki evergreen bir içerik üretiyorsam, yani evergreen içerik nedir abi? Sürekli izlenen içerik. İşte After Effects dersleri, Photoshop dersleri gibi evergreen içerik üretiyorsam başlık yazmaktan çekinmiyorum. Yani Adobe Photoshop 2023 dersleri, fotoğraf nasıl editlenir gibi upuzun bir başlık yazmaktan çekinmiyorum. Neden? Çünkü bu videomun izleyici kitlesi aramadan gelecek. Ana sayfadan gelecek bir kitle değil. Bunu nasıl ayırt edebilirsin? Eğer düzenli aranan bir trend konuya bir içerik üretiyorsan buradan aramadan sürekli izlenme alırsın. Aynı şekilde ders videoları gibi, işte herhangi bir oyun serisi gibi düşünebilirsin bunu. Ama anlık videolar çıkabilir. Mesela Orkun Işıtmak videoları gibi düşün. Enes Batur videoları gibi düşün. İşte gittim şurada bu kadar çiğ köfte yedim videosu aramadan gelecek bir video değil. Yani işte 10 kilo çiğ köfte yedim diye bir arama yok YouTube'da. Anlatabiliyor muyum? O yüzden evergreen değil de o şekilde, ya clickbait kelimesi kullanılır ama clickbait ne kadar doğru bir kelime bilmiyorum ama trend içerik diyelim. Trend içerik üretiyorsanız başlığı çok uzun tutmamakta fayda var. Çünkü ana sayfadaki izleyici videonuzu görüp kapak fotoğrafını ve başlığını okuduktan sonra videoya geliyor. Sen upuzun bir şey yazarsan ana sayfadan izlenme alamazsın. Adam geçer gider. Çok net bir kapak fotoğrafı ve çok net bir başlık olması gerekir evergreen içerik için. Şimdi geri döndüğümüzde bu videom ne benim? Ucuz ekipmanlar videosu. Demek ki ben bunu evergreen olarak pazarlayabilirim. Anlık izlenecek bir içerik değil. İnsanlar araştırıp bulacak bu içeriği. Bu yüzden başlığa geliyorum. Başlık yazmak için keywordtool.io diye bir site var. Hani paralı falan bir site değil yani, zaten sponsor da değil. Buradan YouTube'u seçip en çok aranan kelimelere bakabiliriz. Buradan Türkiye'yi seçeceğim. Turkey. Turkey'yi seçtim. Dil olarak da yine Turkish'i seçtim. Okey. Şimdi diyorum ki ekipman. Bak şimdi ekipman yazdım. Bakalım ne çıkacak. Doğru şeyler çıkacak mı? Ekipmansız vücut geliştirme çok aranıyormuş. Bu değil o zaman. YouTuber yazayım. Bakalım ne yazıyor? YouTuber durağı falan filan. YouTuber nasıl olunur araması çok fazla yapılmış. YouTuber'lar ne kadar kazanıyor vesaire vesaire. YouTuber olmak için gerekenler burada işte aranan bir kelimeymiş. Gelelim mesela YouTuber olmak için gerekenler buraya yazalım. YouTuber olmak veya şöyle yazalım. YouTuber'ı büyük yazalım. YouTuber olmak için gerekenler. Mesela başka ne aranabilir? Mesela hemen yazalım.
Yayıncı. Yayıncılara karşı yayıncılara başka neler varmış? Yayıncı ekipmanları diyor mesela. Yayıncı ekipmanları da izleniyormuş. Böyle bir slash koyup yayıncı ekipmanları da yazabiliriz. Yayıncı ekipmanları. Böylelikle ne yaptık? Aslında bu çok kıytırık bir başlık da size mantığını anlatmak istiyorum. YouTuber olmak için gerekenler aramasına ve yayıncı ekipmanları aramasına bir video üretmiş olduk. Artık yayıncı ekipmanları diye bir arama yapılırsa YouTube'da bizim videomuza erişebilecek eğer video biraz izlenirse. Bu yüzden burayı bu şekilde ayarladık. Burada gerekli olan bir diğer kısım açıklama bölümü. Açıklama bölümüne de aynı şekilde aranan içeriklerden en azından ilk paragrafını 2-3 satırına aranan kelimelerden bir anlamlı cümle oluşturup o şekilde bir açıklama yazıyoruz kankalar. Mesela YouTuber olmak için gerekli ekipmanlar ve yayıncı nasıl olunur sorusuna cevap olarak yayıncı ve YouTuber ekipmanları önerdiğim YouTuber nasıl olunur konusunda yardımcı olacak ne diyelim mikrofon ve ışık önerileri yapıyorum dedim mesela. Aslında çok çok da anlamlı bir cümle olmadı ama burada asıl önemli olan şey şu. Arda arda yazarsak spam olacağı için burada YouTuber olmak için gerekli ekipmanlar. Sonra başka ne? Yayıncı nasıl olunur? Sonrasında yayıncı ve YouTuber ekipmanları dediğimde yayıncı ekipmanları ve YouTuber ekipmanları olarak iki farklı arama daha koydum. YouTuber nasıl olunur çok fazla aratıldığı için YouTuber nasıl olunur yazdım. Ve burada işte mikrofon ve ışık önerileri, mikrofon önerileri, ışık önerileri gibi aramalara da aynı şekilde bu videoyu sundum. Altına oynatma listelerinin linkini koydum. Bunu yapmamın sebebi aslında benim bir videomu izleyen kişi benden sonra başka birinin videosuna gidebilir. Ama oynatma listesine giderse bir insan, aynı YouTuber nasıl olunur oynatma listem gibi, sen oynatma listesinde bir videoyu bitirdikten sonra diğer videoma geçiyorsun. Aslında iki videomu birden izlemiş oluyorsun. Ama ben buraya link koyarsam, video linki koyarsam bu şekilde sen bir videomu izlemiş olacaksın. Bu yüzden ben seni devamlı olarak kendi içeriklerimi izletmek için burada oynatma listeleri de ayarlamış oldum. YouTube'da oynatma listeleri önemli. 00 ve virgül 00 işte iki nokta üst üste, özür dilerim. Bu da zaman kodları. Zaten YouTube'da artık görüyorsun aşağıda böyle zaman bölümleri var. Orada 00 bölümüyle başlatırsan, ki bende niye olmuyor diyenler genelde şöyle yapıyor. İşte ilk konusunu 0,24 işte 0,22 diye. Buradan da boşluklar bırakacağız. Boşluk, giriş, gelişme yazdık. Bu çalışmaz. Neden çalışmaz? Çünkü ilk zaman bildirme işaretinin 0,00 olması lazım. Yani sıfırı koyacaksın. Giriş olacak. Mesela böyle olacak. 0,00 bu 0 ile 0. saniye ile 1.24 arasını kapsayacak. 1.24 ile 0.22 arasında başka bir başlık kapsayacak. Bu yüzden bunları yazmakta fayda var. Ben bu zaman bölümlerinin yazılmasını faydalı buluyorum. En azından Google aramalarında bunu ön plana çıkarıyor. Burada da Instagram'ımı, TikTok'umu koydum. Şimdi size ufak bir bilgilendirme yapacağım. Biliyorsunuz kendi adıma bir eklenti çıkardım kankalar. Bu eklenti aynı bu videoyu izleyen YouTuber ve yayıncılar için özel olarak tasarlandı. İçerisinde işte YouTuber'lar için animasyonlar, işte abone ol animasyonları, geçiş efektleri, efektler vesaire bir sürü şey var. Ses efektleri de dahil. Bu paketimizin de ilk versiyonu şu an satışta. O yüzden promosyonlu fiyattan satıyoruz. Yakın zamanda güncellemeli fiyata birazcık zam yapmak zorunda kalacağız. O yüzden bu son duyuruları da yapayım dedim.
Videonun açıklama kısmında Spunkram Library ile ilgili daha detaylı bilgi bulabilirsiniz kankalar. Özellikle YouTuber ve yayıncılar kesinlikle baksın derim. Şimdi videomuza devam edelim. Sonrasında bütün açıklama bölümünü bitirmiş olduk. Sıra geldi kapak fotoğrafına. Kapak fotoğrafını zaten masa üstünden çekip bırakmamız bizim için yeterli. Bakın bu şekilde kapak fotoğrafı oldu. Burada zaten 2 MB'ın üstünü kullanamıyoruz. O yüzden hemen 180 kilobayt çıkardığımız bu fotoğrafımızı attık. Oynatma listeleri, dediğim gibi oynatma listelerini bu şekilde kullanmamız gerekiyor. Sonrasında aşağı iniyoruz. Bu video çocuklara özel mi? Aslında bunun en önemli kısmı YouTube Kids diye bir uygulama var. Orada eğer siz çocuklara özel bir video üretiyorsanız çocuklara özel olarak işaretleyin. Ama bir video çocuklara özel değilse işaretlemeyin. YouTube'a bu konuda dürüst olursanız izlenirsiniz. Yok ben çocuklara özel diyeyim veya çocuklara özelse bile çocuklara özel demeyeyim gibi bir durum yaratmayın. Size bu içerik avantaj sunacak eğer çocuklara özel içerik üretiyorsanız. Ama ben çocuklara özel üretmiyorum, o yüzden hayır dedim. Yaş kısıtlaması 18 yaşın altındakiler de izleyebilsin dedim. Sonrasında ücretli tanıtım, eğer bir videonda sponsor varsa burada ücretli tanıtım olduğunu bildirmen gerekiyor. Çünkü hani Türkiye kanunlarında da var o. Bir reklam yapıyorsan orada sponsorluk, işbirliği gibi bir hashtag koyman gerekiyor. Bu da aynı şekil bir bildiri işareti. Sadece video başlangıcında sol üstte 15 saniye kadar işte ürün yerleştirme vardır bu videoda diye bir bölüm sunuyor sana. Onun dışında otomatik bölümlere ve önemli anlara izin ver. Aynı yukarıda girdiğimiz, tabi sildim az önce ama yukarıda girdiğimiz seçenek bölüm bölüm olsun mu? Ben de izin ver diyorum çünkü zaten yazıyorum ona. Otomatik yerlere izin ver. Bu da konumla alakalı bilgiler. Mesela siz telefonunuzdan bir video çektiniz, yolladınız. Los Angeles'ta bir eylem var. İşte zamanda George Floyd eylemleri vardı. George Floyd eylemi gibi bir Los Angeles'ta video çektin, attın. Bunun otomatik olarak konumunun belirlenmesi gibi bir işlem. Ama tam olarak kullandığım da bir işlem olmadığı için ben tikli bırakıyorum. Pek faydasını gördüm mü derseniz görmedim. Burada şimdi etiketler. Etiketlerde bir yanılgı var. Etiketlere işte ne kadar Enes Batur yazarsam, Orkun Işıtmak yazarsam o kadar çok izlenirim gibi bir algı var. Maalesef etiketler eskisi kadar önemli şeyler değil. Hatta ben bunu denedim. Etiketleri bomboş bıraktığınızda da bir video evergreen olarak izleniyor abi. Burada önemli olan şey başlık ve açıklama. Bu yüzden etiketlere girin. Etiketlere ne girin? Mesela After Effects mi yüklüyorum ben? After Effects'i insanlar yanlış yazabilir diye After Effects, After Effects mesela öyle bıraktım vesaire. T koymadım, S koymadım. Farklı farklı yanlış yazılabilir şekilleriyle yazarım. Burada zaten gördüğünüz gibi Adobe After Effects yazmışım, After Effects yazmışım. İnsanlar farklı farklı yazabilir diye. Mesela After Effects bu şekilde yazabilirsiniz. Zaten etiketlerin altında da dediği gibi etiketler videonuzun içeriği genellikle kullanıcılar tarafından yanlış yazılarak aranıyorsa yardımcı olabilir. Bunun dışında izleyicilerin videonuzu bulma sürecinde etiketlerin katkısı çok azdır diyor. Çok doğru. Sonrasında dil ve altyazı sertifikası. Videonun dilini seçebilirsiniz. Otomatik altyazı seçebilmesi için. Aynı bu şekilde. Sonra kayıt yeri ve tarihi. Bunun da çok Bir faydası yok. Konum girerseniz videonun altında konum görünür. İşte Ankara, İstanbul, Türkiye diye. Ama ben bunu girmiyorum açıkçası. İzlenmeye de zaten çok fazla bir etkisi yok. Anca ne olur? Dediğim gibi çok özel bir yer varsa, atıyorum Kars Kalesi diye bir arama yaparken Kars Kalesi'nde çektiyseniz o videoyu onu girebilirsiniz. Ama bizim gibi genel izleyiciye hitap eden videolarda bunun çok bir etkisi yok. Sonra aşağı iniyoruz. Burada kategoriyi kesinlikle seçin. Zaten YouTube kategorinizi aslında yapay zeka ile belirliyor sizin ne içerik ürettiğinizi. Ama siz de burada ilk yüklediğinizde kategoriyi seçerseniz doğru insanlara videoyu izletirsiniz. Doğru insanların izlemesi çok daha önemli. Çok fazla insan izlemesinden ziyade. Sonra aşağı geliyoruz. Kullanıcıların bu içerikten kesit almasına izin ver. Bu opsiyoneldir. Yani bir videodan shorts videosu çıkarmak için altta klip butonu var. Bu klip butonu olsun mu? Ben diyorum ki olsun. Belki benim izleyicilerimden biri klip kesti ve onu short videosuna dönüştürdü. Tüm yorumlara izin veriyoruz. Aşağıda bağış toplama etkinliği var. Aynı geçen günkü deprem afeti ile alakalı mesela bir bağış etkinliği vardı. Burada aynı şekilde bağış etkinliği oluşturup veya katılabilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi bir sürü bağış etkinliği var. Burada işte gördüğünüz gibi işte depremde yardıma ihtiyaç duyanları unutma. Bu şekilde bağış etkinlikleri videonuzun sağ tarafına koyabilirsiniz. Bu bağış etkinliklerine yapılan bağışların sizle bir alakası yok. Para size falan gelmiyor. Olduğu gibi sizin videonuzdan bağış yapılsa bile size bildirilmeden direkt gereken yere gönderiliyor. Buradan videoyu beğenen izleyici sayısını göster. Like butonuna kaç kişi basmış göstermek için bunu ayarlıyorsunuz. İleri dediniz. Para kazanmaya açık dediniz ve bitti. Burada videonun ortasında görüntülenen reklamları görüntüleyin diyor. Mesela buradan hemen işte kaç reklam araları koyacaksın. Mesela dedim ki 4. dakikada bir reklam girsin. İşte geldim 11. dakikada bir reklam girsin. Bir de 17. dakikada bir reklam girsin. Devam dedim. Bakın 3 tane reklam koydum. Eğer videonuz 8 dakikadan uzunsa 3 tane bu şekilde reklam koyabilirsiniz ve bütün reklam türlerini de açabilirsiniz. İleri dedim. Burada videonuzda eğer ki bu şekilde uygunsuz dil vesaire yoksa yukarıdakilerden hiçbiri yok deyip derecelendirmeyi gönderebilirsin. Ama videon küfürlüyse, videonda iğrenç bir durum varsa, yanlış bir durum varsa bunu bildir. Çünkü sen bunu yok deyip sonrasında 2 kere 3 kere yanlış bilgilendirirsen, derecelendirmeyi böyle art niyetli olarak gönderirsen YouTube seni kısıtlamaya başlıyor kankalar. O yüzden biraz daha dikkatli olun bu konuda. Dürüst olarak bildirin. Sonra aşağıda bitiş ekranı var. Bitiş ekranı end screen, yani buradan videodan içe aktar deyip seçebilirsiniz. En son videomda mesela ne diyelim? Bu videomdaki end screen içeri aktar. Ne oldu? Bir video bir de paketle alakalı link geldi. Aynı bu videonun sonunda göreceğiniz gibi. Burada kaydet deyip son end screen'imi bu videoya aktarmış oldum. Kart ekle, bu da işte bu taraftaki kartları görmenize yarıyor. Diyorsun ki mesela burada yukarıda 5 tane kart hakkım var. Bu 5 kartı bu şekilde doldurabilirim. 3 tane video olsun, bir tane oynatma listesi olsun. Nasıl YouTuber olunur? Bir tane de kanal olsun. Abone ol dedik. Kaydet dedik. Gördüğünüz gibi kart ve bitiş ekranı ekledik. Bunlar da YouTube'un güzel önemli özellikleri. İleri dedik. Telif hakkı yoksa zaten kontrollerden sonra görünecek. Bir şarkı kullandıysanız, yani atıyorum Level C5'in şarkısını kullandıysanız 7-8 saniyeden fazla kullandığınızda bu video telif yer. O şekilde de YouTube'dan kazandığınız para Level C5'e gider. Bu yüzden telifsiz müzikler kullanmaya dikkat edin. Veya işte arabada bir Video çekiyorsanız radyonuz açık olmasın. Radyodaki şarkıdan telif yemeyin. Bu şekilde bu tür işte başka bir müzik duyulmamasına özen göstermekte fayda var. İleri dedik kankalar ve kaydedin, yayınlayın. Burada videonuzu planlayabilirsiniz. Mesela videom 28 veya 27 Şubat'ta, ki 27 Şubat benim doğum günümdür. 27 Şubat akşam 9'da yayınlansın diye planla diyebilirsiniz. Bu şekilde videomuz bitti gitti kankalar. Yani video yükleme şekli de bu kadar. Yani YouTube'a video yüklerken anahtar kelimeden ziyade başlık ve açıklamaya dikkat ediyorsunuz. Burada da keywordtool.io'yu kullanmakta fayda var kankalar. Kapak fotoğraflarında çok fazla yazı kullanmayın. Çok kafa karıştırıcı 7-8 tane kelime görmek istemiyoruz izleyiciler olarak. O yüzden ya hiç yazı yazma ya da 2-3 kelime yaz bırak. Kapak fotoğrafını dikkat çekici yapman bizim için yeterli izleyiciler olarak yine. Onur Naci Öztürkler kanalına abone olup bu videoyu 5000 like yapmayı unutmayın. Çünkü o zaman da güzel bir sözüm var oyun kanalı yapacağımıza dair. Instagram'dan ve TikTok'tan Spunkram adıyla beni takip edebilirsiniz kankalar. Şuradan da Spunkram Library'e ulaşabilirsiniz. Özellikle YouTuber'lar ve yayıncılar kesinlikle baksın derim biraderlerim, bropalarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.